Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle 1 TL'ye yapılabilecek çok güzel bir model paylaşmak istiyorum. İpimi de göstereyim. Şöyle, aslında bu da su yeşili gibi ama kameradan petrol yeşili gibi duruyor. İkisi birbirine yakın renkler. Şöyle hemen başlıyorum. Bak şöyle koyduğumuz zaman renkler daha iyi net gözüktü. Şu şekilde. Hemen başlıyorum. Farklı güzel bir model paylaşmak istiyorum sizlerle. Benim çok hoşuma gitti. 2, 3, 4, 5 yaptım. Bir kamerama bakayım. Bu kadar net diyebildim arkadaşlar. Net olmuyor nedense. 5, 6, 7 ve 8, 9, 9 defa sardım. Şöyle üzerine getiriyorum. 2 defa başına alıyorum. Bu şekilde ipimi bir tane sabitliyorum. Altlarından çıkardım. Şimdi netledi arkadaşlar kameram. Başlıyorum. 1, bir tane şöyle sıkıştırmak için kullandım. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle net dedi kameram. Hemen koyu rengiyle devam ediyorum. 2, pardon arkadaşlar, 4. Çünkü iki tane de şurada atmıştık arkadaşlar. O karşı tarafta denge bozukluğu yapar. Onun için onu da içerisine almamız lazım. 6, 7, 8 ve 9, 10'a tamamlıyorum. 10 tane yaptım. Ne kadar düzgün oluyor arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Hepsi aynı ayarda. Şuradan fazlalığımı alayım. Fazlalığımı alayım arkadaşlar. Şimdi karşıya geçiyorum. Bu şekilde yine 10 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 10 tane yaptım. İğnemi altından bu şekilde koyuyorum. Olmadı. Bu şekilde hemen toparlayayım. Ters döndürüyorum arkadaşlar. Şuradan kaymamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu şekilde ara kısmını ayarlıyorum. Yeterli. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım. Hemen karşıya ilk yapmış olduğum sık iğneme bir yuvamı oluşturuyorum arkadaşlar. Daha sonra pırpırımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6, son yaptım arkadaşlar. Şöyle başına iki defa dolamayı unuttum. Herhangi bir sökülme olmasın. Olmuyor ama işimizi garantiye alalım. Alt kısmını bu şekilde yaptım. Tabii ki şöyle elimizle ayarladığımızda daha düzgün duracak. Şimdi üst kısma geçiyorum. İlkine, ilk yapmış olduğum pırpırıma 1, 2, 3 tane pırpırımı yaptım. 1, 2, 3. Hepsinin içerisinden alıyorum. Şöyle bir elimle düzeltiyorum. Bu şekilde. Şuradaki fazlalığımı alayım. Ve ikinci pırpırıma, birinci pırpırımı atlıyorum. İkinci pırpırıma geçiyorum.
Prensesle evlendi. Birlikte kendi krallıklarını kurdular. Sihirli çanak ve kaşık nedeniyle de hiç kimse asla tekrar aç kalmadı.
1.
Zaman zaman krallığındaki diğerlerine yardım etmek için sihirli yüzüğü kullandı.
Evet arkadaşlar, buraya da 3 tane pırpırımı yaptım. Üçünü de birlikte alıyorum. Ve yine arada bir tane pırpırımı boş bırakıyorum ve yanındakine geçiyorum. 1, 2, 3 tane yine pırpır yaptım ve hepsini birlikte 2, 3. Şöyle başına iki defa dolamayı unutmayın arkadaşlar. Ben diğerlerini de unuttum. Ama başına dolarsanız iki defa daha sağlam olacak. İpimi kesiyorum.
Ve diğer rengime geçiyorum. Şöyle kesiyorum. Çok dipten olmamak şartıyla.
Olmamış. Getir de koyayım, gel gel. Gel de koyayım diyor.
Fazlalıklarımı aldım. Diğer rengime geçtim arkadaşlar.
Neden al? Sana bana. Bana sana.
Şöyle
Tabağa koya. Burada tabağa koya.
ipimi sabitledim.
O pis, o pis. Pis değil. Pis. İçinde yine kek var, kek. Onu. Ama ben sana diyeceğim, tamam mı? Onu koyma ama koyma.
1,
Temiz tabağa koy. Annem onu yıkadı, yıkadı.
2
Ben seni yiyeceğim. Ama bir daha temiz tabağa koymayacağım. Tamam mı?
ve 3.
İkimize de koyacağım.
Üçünü birlikte alıyorum. Başını iki defa doluyorum. Şöyle kopartmadan önce bir
Sen başka tabakta yiyeceksin.
ipimi sıkıştırmadan bir bakıyorum. Daha sonra arada kalan pırpırıma geçiyorum. 1, 2, 3 tane. 3 tane pırpırımı yine yapıyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum. Bu şekilde en sonda kalan pırpırıma geliyorum. Bir yaptım. İkinci yapıyorum ve üçüncü yapıyorum. Şöyle başını iki defa doluyorum. Tamamladım. Fazlalıklarımızı alıyorum.
Buradakini de alıyorum. Şöyle bir ortaya açayım. Modelim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir.